Herkese selam. Bugün yeni videodayız. Hadi bakalım. Şuradan arena. Bugün yeni videomuz. Bugün fark ettim ki bütün videolarımda seslerim çok şey çıkmış. Yani hem gıcırtılı şeyli falan. Onun için hem bağırmam lazım. Hem de işte bütün sesleri kısıp sadece kendi sesime şey yapmam lazım.
Ne yapayım lan?
Dur bakalım.
Ne oldu canım mı?
Arena şey olmuş ya. Oha! Ulan o hile bizde yok lan. Yavaş gelin yani. Ulan yukarıdan dönen perende atacağım birazdan ha. Biraz sesi yükselteyim. Oyunun sesi gelmi. Heh. Yo. Heh,
The blue team is unstoppable! No mercy!
senin o arka kafandan alırım.
Killing spree for the blue team!
Lan. Oha, oradaki adam o bu değil miydi? Bu adam yalnız bayağı iyiymiş ha. Onu fark ettim.
Nice shot! Enemy down!
O nasıl bir atıştı? Bak şöyle attım. Ondan sonra repliğim böyle benim.
Kill!
Saklan bakalım. Alırız.
The blue team is in the lead.
Bunu da alırım. Bunu da alırım. Ulan bu adam çok iyiymiş. Of.
Killing spree for the blue team!
What? Lan nasıl ya? Bu bak işte bunu da benim suçum ya. Ben bunlar arkadan yavaşça girişeyim, çakallık yapayım.
Great! You're about to win!
The blue team is about to win!
Ben bu adamın ben nasıl hastasıyım ya? Adam. Ortalık karıştı yine ama. Bundan sonraki videonda bir klasik atarız.
Blue team victory!
O adam değil. Yuy, 29 leş. Hadi be. 6 leş var lan. Ana bu adamlar da iyi oynamış ya. Sıkıntısı yok. Bundan bir tane daha atalım mı? Atalım bence. Uy, uykum geldi. Ama video çekiyorum.
Bakayım kimler var. Dızcı. UP Alpa. Bir tane de atak. Ondan sonra biter. Hah 50. 50'lerde gelin ya bana. Uy bizde 70 var ha. Alır bunları ha. Adam bakın da görün. 20'den büyük veya 10'dan büyük alacak. Hani her ikisinden de ben kazanacağım. Sıkıntı yok. Anlaşma olarak tabi. Herkes o karakteri kız, ben de karakterimi kız yaptıydım. Gerçi hiç erkek değildi ki benimki. Easy choose Abdonchi. Abdonchi easy choose. Yalnız bak bunda da bir tek benim sesim geliyor. Şurada AVM'mizi alalım.
The blue team has scored for the first time!
Biraz bakalım.
The blue team is unstoppable!
Hepsi mi bug'da anam? Lan. Hepsi bir şeydi zannettim ya. İyiydi. Dur ben şuraya çıkabilirim. O, gerçi o bug'ı kaldırmışlar. Ulan orada adam yok lan. Şu AK'mi alayım. AK'de hiçbir şey ekleme. Şimdi evet. Yediniz. Gerçekten ya bir AK ile kendimi gösteremedim size. Yalnız orada bir şey gördüm. Buradan
Expired!
Sessiz ol. Lan oğlum bu adamın. Herkesin derdi sıkıntısı benim ya. Ulan bir bileş için 10 kişi tarafından öldürüleceğim.
No mercy! Target down! Cover me!
<clears throat> Lan oğlum sana hala şans veremedik mi ya?
Expired! The blue team is in the lead.
Ah neyse. No scope atacağım lan buna. Gelen var mı benle kardeşler? Kardeşler, kardeşler.
Killing spree for the blue team!
Şöyle bir hareket olacak.
Reloading!
Vallahi bak. Altın uğruna. Altın uğruna bunu geri. Ben size ne dedim daha yeni? Herkesin derdi sıkıntısı Yasin. Yani ben. Abdönçi, easy cheesy, Abdönçi. Burada çok yer var. Şimdi de otomatik anlıyorsun. Ya senin silah seçme duyguna edeyim yani ya. Ayda yılda bir oynadığımız PUBG'yi bana bela edeceksiniz illahi.
Cover me! No mercy!
Abdönçi, easy cheesy, Abdönçi.
Great. You're about to win.
The blue team is about to win.
Anlamıyorum herkesin kafasına. Demek ki lafı zamanında iyi sokmuşuz. Alacak neyim? Bak şimdi bu adam nasıl bir gerizekalı? Ulan arkadan ben de yapacağım ha.
Blue team victory.
Bak. Demek ki bak ben size ne dedim? Adam 70 level. O daha yeni 2. Asist 2, ölüm 5. Bak leş 23. En yüksekte adam 3. benim.